Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine günlerden çıraklık günü. Eşime yardım günü. <laughs> Eşim buralarda. Bana yardım edersen çok sevinirim dedi. Eh, etmemek mümkün değil. Yapacak bir şey yok. Şimdi arabadan, malzeme çantasından bir takım malzemeler istedi benden. Ne yapacağımıza gelince aşağıda bizim sayada eksiklerimiz vardı. Bu arada eksikler hiçbir zaman bitmiyor. Sayanın duvarını kapatacağız. Kalıcı bir şekilde. Teraziyi, metreyi, bir de ip istedi inşaat ipi ama bulamadım inşaat ipini. Bir sorayım bakalım başka nerede olabilirmiş. İnşaat ipi dediğin yerde yok. Kovanın içinde yok. Sadece çivi var kovanın içinde. Başka yere koymuş olabilir misin ya da kullanmış olabilir misin? Metreyle teraziyi istedin. Bir de inşaat ipi dedin. Yani bak. He? Eminsin son kararın. Em, eminim diyor. Bir daha bakayım. Göremedim. Bakalım şunun içinde olabilir mi? Hayır, bunun içinde yok. Burada zaten yok. İşte küflenmiş çiviler var. Şu var. Abidik gubidik şeyler. Her şey var. Neydi bunların adı? Silikonlar var. Ama inşaat ipi yok. Gelsin bir de kendisi baksın. Yok, ne yapabilirim? Yok. Malum artık havalar soğuyor. Buranın kapanması gerekiyor. Biz normalde burayı tahtalarla falan kapatıveriyorduk. Al bu sene dedik kalıcı kapatalım. Şuraya bimslerden bir duvar örecekmiş usta. Sucu İbo. Üstünde anlatmıştım nasıl yapacağını ama ben unuttum. <laughs> Yaparken görürsünüz zaten.
Burası bayağı bir büyük yapmışız burayı. O yüzden komple kapatmıyoruz. Şurada da çok fazla yapılacak iş var. Şuraya beton yapılması gerekiyor. Üstünün kapatılması gerekiyor. Bir hesap çıkardık. Çok fazla maliyet. Çok fazla hayvan da yok zaten şu anda. O yüzden şu kadarının bize yeteceğine karar verdik ve sadece bu tarafı kapatıyoruz. Diğer tarafı kullanacağız. Bu tarafta açık. Açık bir şekilde kalacak. Otlarını, arpalarını yedikten sonra ben bunları salıveriyorum normalde. Ama biz bugün içeride çalışıyoruz eşimle. Tıkırtıları falan duydukça kapının önüne kadar geliyorlar, otlamıyorlar. Kaç kere kovduysam kapının önünde buldum. Şöyle bir kovayım da dedim ileriye doğru. Sergen. Şşt. Şşt hadi. Hadi bakalım. Sıcağa geliyorlar, yatıyorlar kapının önüne. Bugün de maşallah hava ne sıcak. Şşt. Haydi otlayın, bak ne güzel otlar var. Haydi. Hazır yemeğe alıştılar. <laughs> Arpa döküyoruz mu zannediyorlar, ne yapıyorlar? Yem, arpa, yonca. Oh tabii. Hazır hazır iyi veriyorsunuz. Git. Git bakalım. Git. Uzağa kovayım biraz da. Sesleri duyup da gelemesinler dedim. Sonra birkaç gündür arının durumuna bakacaktım. Hep unutuyorum. Tekrar bir bakacağım. Ne alemde. Şerbeti bitmiştir. İki günde bir şerbet yiyecek takviyesi yapmam gerekiyordu. Birkaç gündür unutuverdim. Neyse gideyim bir bakayım. Semaveri de yaktım. Biliyorsunuz biz dışarıda iş yaparken çayı çok seviyoruz. Özellikle semaver çayını. Yaktım, henüz kaynamadı.
Köyde herkeste bir telaş. Komşularımız da sılaj yapacağız diye uğraşıyorlar. Arılar şerbeti kesin yemiştir çünkü. Dört gün falan oldu. Dört günden de mi fazla oldu, ne yaptı? <laughs> Anam. Ay. Allah'tan daha ortalıkta çiçek miçek var yani. Şerbet olmasa da kendilerini Bismillahirrahmanirrahim beslerler. Çay suyu kaynamış. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Dün işimiz yarım kaldı, bitmedi. Yemekten sonra da ağırlık çöktü. Dinlendik falan derken bugün sabah kalktık, kahvaltımızı ettik, çayımızı içtik, keyif çayımızı falan. Eşim dedi biraz bimsler var. Sen bana onları taşıyıver. Gerisini ben hallederim. O zaten birazını taşımış, şu kadarcık bir şey kalmış. Ben de onları taşıyıvereceğim. Ondan sonra saat zaten geç vakit oldu. Öğleni buldu yine işe başlamamız. Yemek hazırlarım birazdan. Yine ya da çay yaparım tekrar. Bugün de böyle devam ettirmiş oluruz. Hadi. İlla ki kendini sevdirecek. Dur.
Sen plastik mi alacaksın şey mi?
Oğlum bir dur. Ne yapıyor dede? Hı?
Yok be şu an
Aa, ağzıma girecek. Ne yapıyor dede? Dede iş mi yapıyor oğlum?
her şey pahalıcı. Ya. Rüzgar rüzgar bilmiyorum.
Aşkım buraya dökme.
Nereye dökeyim?
Bu orada dursun, onları yukarı tarafa dök.
O zaman ben bims getirmeye devam edeyim.
Dinle biraz, dinle.
Kum az gitsin diye mi taş koyuyorsun yoksa sağlam olsun diye mi?
Sağlam olsun diye. Toprağın şeyi kesmen gerekiyor. Toprak betonu çürütür.
Hmm, direkt toprağın üstüne beton attığında hem çöker hem çürütür değil mi?
Evet.
Herkes öyle yapıyor öyle mi? Tüm ustalar. E taş, taş mı kullanıyorlar hep, başka bir şey mi?
Taş. Taş ya da sarı malzeme.
Kum.
Hı, çakıl.
Aman aman döktüm.
Bayağı da iyi oldu yani.
Ne için?
Video çekirsen bana falan yapmadığın işler yapıyorsun.
<laughs> Aşk olsun.
İyi vatan.
Aşk olsun. <laughs>
İyi matematik değil mi?
Aşk olsun. Ne oldu oğlum?
Taşıyamadı.
<laughs> Yoruldum.
Bu karı beni çok yoruyor.
Aa, çok ayıp.
Duyduk duymak demeyin.
Burasının beton daha yüksek olmadı mı şuraya göre? Ama teraziye uyup da yaptım.
He?
Şuraya göre yüksek oldu burası sanki.
Öyle oldu.
Tabura vereyim mi? Harç yetiyor mu?
Hazır değil hadi.